Sırada Türkiye'de ve dünyadan sizler için derlediğimiz moda turu var. İzliyoruz.
Kış mevsimine damga vuracak kombinler. Değişen dekorasyon trendleri. Hayatları merak edilen ünlü isimler. İşte haftanın en çok konuşulanları. Biz yaz heyecanıyla uçuş uçuş elbiselerin peşinden gitsek de moda dünyası 2019 kış sezonuna hazırlanıyor. Dünyaca ünlü modacılar bu yılın kış trendlerini belirledi. Neon renklerle canlandırılan toprak tonları bir adım öne çıktı. Derin yırtmaçlar, mini el çantaları ve oversize aksesuarlar 2019 kışının yükselen trendleri arasında yer alıyor. Hollywood yıldızı Jessica Alba, 2019 trendlerine göre döşediği evinin kapılarını ilk kez kameralara açtı. Rahatlığın ön planda tutulduğu evde en dikkat çeken detay, antika eşyaların modern görünümle harmanlanmış olmasıydı. Tıpkı kıyafette olduğu gibi dekorasyon trendlerinde de yükselişe geçen doğal tonlar ve abartıdan uzak minimal dokunuşlar Jessica Alba'nın evi. Bir Hollywood starının evinden diğerinin evine geçiş yapalım şimdi de. Güzelliğiyle dillere destan Barbara Palvin cilt bakım sırlarını anlattı. Doğal güzelliğini korumak için cilt temizliğine önem verdiğini ve gece gündüz fark etmeksizin anti-aging serumlar kullandığını uygulamalı olarak gösterdi. Pürüzsüz cildinin sırrı olarak da düzenli olarak yaptığı yüz masajını gösterdi.